Aç ağzını.
Ah canım acıdı.
Ne yapıyorsunuz?
Rahat dur sen de.
Boğazına kaçar.
Kabul etmeseydi.
Hmm.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl geçti ameliyatın?
Benim açımdan başarılı.
Enişte biz bugün İdil'le babama gideceğiz.
Aylin Hanım öyle uygun görmüş.
Herkese günaydın.
Oo anne, çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim canım.
Sen benimle bahçeye kadar bir gelsene.
Bir şeyler atıştırayım sonra gelirim.
Şimdi.
Sonra.
Of, şimdi mi gideceğiz babama sonra mı?
İdil Hanım, siz Duru'yu hazırlar mısınız?
Gel Duru'cum.
Kaan'cığım, sen de eğer kahvaltını bitirdiysen duşunu al, üstünü giy. Seni bugün baskete ben götüreceğim. Şimdi konuşabiliriz, otur.
Yeni ailem bu mu?
Hı, sevdin mi?
Hayır.
Benim çok hoşuma gitti.
Duru oraya gitmeyecek.
Kızın hayal kırıklığına mı uğratmak istiyorsun? Ne kadar sevindiğini gördün.
Gitmeyecek.
Tamam. O zaman bunu ona kendin söylersin. Tam da kendini sevdirmeye çalışırken.
Bana bak. Dengim değilsin. Benimle oyun oynamaya kalkarsan üzülen sen olursun.
Göreceğiz.
Kıyafetlerini değiştirebilirsin. Saçını değiştirebilirsin. Parfümünü değiştirebilirsin. Benim sevdiğim her şeyi değiştirebilirsin. Ama içindeki Aylin'i değiştiremezsin. O benimle 12 yıldır baş edemiyor.
Çok güzel olacak değil mi İdil?
Evet, prenses gibi olacaksın. Tamam. Bitti.
Tamam, bitti mi İdil?
Bitti.
Ben bahçedeyim.
Havuza dikkat et, yüzme bilmiyorsun.
Tamam.
Çocuğu ikisiyle de yalnız bırakma. Ne Zafer'le ne Filiz'le.
Tamam.
Dönmek istemeyecek.
İkna ederim.
2 saat aşmayın.
Aylin çocuğa istediklerini vererek kendine ana dedirtmeye çalışıyor.
Çocuklar bizleri bazen kullanır. Duru da bunu yapıyor. İstediğini elde eden Aylin değil. Duru.
Her zamanki gibi haklısın.
Aslan ben hazırım. Hadi gidelim.
İdil Hanım da gelsin gideriz.
Sana bir şey soracağım. İdil'in evindeki Öcü amca duruyor mu?
Kimseye söylemedin değil mi?
Söz vermiştim ya.
Bak, Yekta babam bilmiyor senin gördüğünü. Tamam mı?
Biliyorum, seni işten atar, çocuklarını ağlar.
Hı hı. Aferin sana. Bak bunu sakın unutma. Tamam.
Canım. Çantanı unutmuşsun. Ah.
Merak etme, ben onu ikna ederim.
Güzel. Hasan sizi 2 saat sonra alacak. Geldiğimiz noktaya bak.
Kendi ellerimle kızımı iki yabancıya gönderiyorum. Neden? Anne baba olarak onları görüyor çünkü.
Abim yabancı değil. Kaç kere söyleyeceğim sana?
Benim için yabancı.
Abim Duru'nun bize alışması için yardımcı olmaya çalışıyor. Biraz zamana ihtiyacımız var, o kadar.
Bu kadar basit.
O kadar basit değil tabii ama imkansız da değil. Tabii eğer çocuğun psikolojisini bozacak saçma sapan şeyler yapmazsak.
Dikkat et diyorsun yani. Sen bu tehdit işini fazla sevmişe benziyorsun bakıyorum.
Seni sana gösteriyorum. Bana yaptıklarını başka türlü anlamayacaksın.
Anne neden bu kadar erken çıkıyoruz?
Biraz anne oğul vakit geçirelim istemez misin?
İsterim.
Hadi o zaman.
Evet. Bir şey mi taksam? Ne yapsam? Böyle olmadı.
Hadi. Hazırsan çıkalım. Ben de geç kalmayayım ha?
Ya oğlum, geldiğimden beri hep aynı kıyafetleri giyiyorum. İçime sinmedi.
Seni beğenmeyen defolup gitsin.
Deme öyle.
Öyle ama.
Oğlum. Hadi. Böyle elim boş mu gideceğim?
Al. Bunu ver.
Öğlen kıza yemek yapılacak da para lazım.
İstemez. Ben hazır bir şeyler alırım.
Paran çok galiba.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır.
Faturaların da eli kulağında. Benim dişimle tırnağımla biriktirdiğim paraları denizlere fırlattın ya. Sen ödersin artık.
Filiz, beni delirtme. Bak birazdan çocuk gelecek. Kır dizini otur aşağı.
Kızım. Prensesim. Prensesim. Canım.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Çok özledim seni.
Ben de seni.
Aa kız beni özlemedin mi? Gel buraya. Gel bakalım. Oy kurban olurum kız ben sana. Oh.
Affedersiniz, ne kadar kalabiliyor acaba?
2 saat.
Kız ne öyle ağzımıza bir parmak balçalar gibi.
Filiz. Kızım gel. Bak sana ne aldım.
Ayı!
Gerçi baban sana daha güzellerini almıştır ama.
En güzeli bu. Teşekkür ederim.
Çok severim böyle evleri. Eski, sıcak, yuva gibi.
He, yuva. Mutluluktan içeride taklalar atıyor zaten.
Ayakta kaldınız, buyurun buyurun.
Geç güzelim, buyur. Gel kız evine. Heh. Buyurun yukarı buyurun.